Arkadaşlar bugün köyüme geldim Levent. Zor oldu. Aslında çok zor olmadı. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Buradan vlog açmak da varmış. Bakın. Ay bavullarımla beni karşıladı Kaan. Şimdi bizim eve gidiyoruz. Bay bay. Arkadaşlar gece gece nereye geldik? Bir yemek yedik. Bir iki burger. Ve şimdi arkadaşlar fakültemizdeyiz. Bakın. Bu sarı benim evim, en üst katta benim.
Kütüphane.
Burası kütüphane mi? Aa evet.
Hı hı. Yukarı çıkılıyor falan dedim ya o.
Merhaba. Şu an Erasmus'tayım ve dördüncü günüm sanırım. Ee, Salı, çarşamba, perşembe yok. Üçüncü günüm. Yani pazartesi akşamı gelmiştim. Bugün perşembe. <sighs> Nasıl hissediyorum? Kötü hissediyorum. Şimdi burada herkes süper İngilizce konuşuyor. Ve sınıf sekiz kişi. Yani bir tane amfide ders var ama sınıf sekiz kişi yani. Ve çok gergin hissediyorum. Yani tek Erasmus öğrencisi de Kaan'la benim. Ve Türkiye'de yani İngilizce konuşmadığım için yani bilgi birikimi yok diyemem ama <laughs> şöyle bir sıkıntı oluyor. Şimdi ben konuşmak isteyince kelimeler gidiyor. Bugün ilk lab dersime gittim. Ama ben buraya derse başladığımda üç hafta sonra geldiğim için birazcık sıkıntı oldu. Yani işte ne yapacağımı bilmiyorum yani. Şurada kocaman bir kilise var. Hoca bana dedi ki seni diğer gruba alayım ya. Bugün hazırlıksız gelmişsin zaten. Öyle diğer gruba falan alacak beni ama bilmiyorum ya. Erasmus'tan beklentim bu değildi en azından. <laughs> Arkamdaki okulun kütüphanesi bu arada bayağı güzel. <laughs> Yani güzel duruyor. Gerçi buradaki her şey güzel duruyor. Ben anlamadım. Böyle çirkin olan şey çok az yani. Ve aşırı derecede kural var. Yani bir Türk olarak <laughs> biraz gergin hissettiriyor bana. Acaba diyorum şu anda bisiklet yolundan falan mı yürüyorum? Bir sürü şey oluyor ama evet, alışacağız bir şekilde. Arkadaşlar daha iyiyim. <laughs> Ee, derse girmedim. Bir tane lab dersim vardı. O dersi bırakma kararı aldım. Ee, Şimdi ucuz bir bizim BİM'imiz ve yüz birimiz var ya, bunların da Aldi'si ve Lidl'ı var, tamam mı? Gittim Aldi'ye. Lidl bana biraz daha uzak kalıyor. İşte gittim Aldi'ye. Arkadaşlar şu an çantamı yani o kadar ağır ki size anlatamam. Ama eee, on iki euro tuttu aldıklarım. Yani ben bu çantayla yirmi beş dakika yürüyeceğim şimdi. Benim evime yirmi beş dakika Aldi. Ama yani çok şey aldım, mutluyum. Şimdi yaşayacağım artık, sabahları çikolatalı ekmek yemek zorunda değilim. Ay yumurta almayı unuttum ya. Buradan, burası tren istasyonu, şeyin arkası. Böyle. Burası da benim evime dönen köşe. Buradaki dondurmadan ve yazıdan tanıyorum. <laughs> Arkadaşlar burası böyle bir memleket işte. İncin top oynuyor yani. İnsanın canı sıkılır burada. Benim mesela yok yani böyle bütün gün dolaşırım da binalar da hep aynı. Ne oluyor biliyor musunuz? Evin yolunu bulmak için aynı yolu on kez gidip gelmem gerekti. Bakın bütün evler aynı. Yani tuğla, bak şu an yine şanslısınız. Şu an çektiğim yerde farklı renkler de var. Benim sokağımda hepsi tuğlalı ve kahverengi, tamam mı? Hani hangi köşeden döneceğimi bulmaya çalışırken zaten öğrenemedim bir türlü yani, doğru öğrendim yani. Ama şu an öğrendim artık. Farklı şeyler kodladım. Bir de böyle bazı binalarda şey var. Camlarına beyaz bir şeyle boya gibi, ne olduğunu anlamadım tam. Yazı yazıyorlar. Paskalya için falan da yazıyorlar herhalde. Çok tatlı. Yani evde tek fark yaratan şey o oluyor zaten. O yüzden <laughs> burada o kadar soğuk ki size anlatamam. Yani Rusya bunun yanında halt etmiş. Ankara'ya yaz. Benim ODTÜ'lü bir tane arkadaşım var Ankara'da işte. O da buraya geldi. Diyor ki Ankara, Ankara ayazı bunun yanında hiçbir şey. Aa, geldiğimden beri ilk defa yağmur yağıyor. Şimdi bakın mesela bu aradan dönünce benim ilk aradan dönünce benim ev. Bunu öğrendim ama şu evlere bak. Nasıl aklımda tutayım? Nasıl yani? Bu arada şurada bir inşaat var. Birazdan gidip izleyeceğim. İnşaata geldim ama çalışmıyor ya. Herhalde hafta sonu diye. Bugün cumartesi dört Mart. Şeyko'nun doğum günü. Doğum günü kutlu olsun kanka. Bu ağaç çiçek açmış. Yani bu soğukta çiçek açıyorsa helal olsun, öncelikle tebrik ederim. Bahar gelmedi ama. Niye açtın çiçek? Günaydın. Şu an burada saat sekiz. Türkiye'de on.
Ee, buraya geldiğimden beri uyku düzenim hala alışmadı. Yani ben altı buçukta kalkıyorum burada. <laughs> Gece de <laughs> on buçuk olmadan uyumuş oluyorum yani. Hala Türkiye'ye göre yaşıyorum. Ve düzelmeyecek bence, ben böyle gideceğim yani. Çünkü kaçta yatarsam yatayım altı buçukta uyanıyorum burada yani. Ama gece falan da çok sık uyanıyorum yani. Mesela işte bir kalkıyorum. Dün mesela dört kere falan uyandım. Bir kalktım saat on bir buçuktu. Bir kalktım işte üç buçuktu. Bir daha kalktım dört buçuktu. Böyle gidiyor. En sonunda altı buçukta uyanmış oluyorum. Ama bugün daha çok uyudum. Bugün bayağı uyudum. Sanırım bütün geldiğimden beri olan yorgunluk yüzünden. <laughs> Anca böyle biraz biter gibi oldu herhalde de bilmiyorum. Bugün biraz ders çalışacağım. Hala uyandığımda gördüğüm manzaranın şu olması biraz garip geliyor. Size de çevireceğim şimdi. Bakın yani böyle hani bana Avrupa'daymışım gibi hissettiriyor. Geldiğimden beri günde on binden az adım atmadım. Ee, pazartesi günü geldim buraya. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi altı gündür. Yani asla on binden az adım atmadım. Böyle zayıflarım diye düşünüyorum. <laughs> Burada noodle'larım var. Bunlardan yiyorum. Ama bunları da on beş bin adımla yakıyorumdur diye düşünüyorum. İşte dün öyle tost yaptım falan. Güzeldi. Alışmaya başladım buraya. Bakalım yani neler yapacağız. Bu arada ev arkadaşlarımın hiçbiriyle, hiçbiriyle demeyeyim. Sadece bir tanesiyle tanıştım şu ana kadar. E, altı oda var sanırım. Yani altı kişi, beş kişiyle tanışmam gerekiyor. Şu an tanışmadığım, yüzünü bile görmediğim dört kişi var yani. Hiç denk gelemedim. Bakalım neler olacak bu önümüzdeki haftalarda artık. <laughs>